Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle közlemeden kapya biber konservesi, diğer bir adıyla yağlı biber konservesi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle biberlerimizin tohumlarını çıkartalım. Güzelce yıkadım ben önce biberlerimi. Şöyle bir sirkeleyelim. Tohumu kalmasın. Şöyle iyice sirkeleyelim. Dilerseniz bu aşamada yeniden yıkayabilirsiniz. İçlerini oyduktan sonra tohumu hiç kalmasın istiyorsanız. Burada 1 kilo biber var arkadaşlar. Ben ara ara denk geldikçe alıp yapıyorum. İri iri halde böyle lokmalık biberlerimizi doğrayalım. Önce ikiye bölüyorum. Bu şekilde iri iri doğruyorum. Bir tencereye bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ocağımın altını açtım arkadaşlar. Bir çay bardağı su ve bir çay bardağı sirke. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Kaynamaya bırakalım. Üzerine de çok az böyle çay kaşığının ucundan da toz şeker ilave edebilirsiniz. O arada sıcak suyun içerisine kapağımla kavanozumu steril etmek için attım. Kaynamaya başlayan suyumuzun içerisine doğramış olduğum biberlerimi atıyorum. Karıştıralım arkadaşlar. Çok fazla kaynatmayacağız. Böyle hafif diriliğini kaybedene kadar pişireceğiz sadece. Biber çabuk pişer çünkü. Biberlerimiz pişene kadar 4-5 diş, daha doğrusu yarım baş sarımsak. Benim sarımsaklarım iri olduğu için 4 diş kullanacağım. Daha fazla ya da daha az kullanabilirsiniz. İri iri sarımsaklarımı doğruyorum. Aynı şekilde de maydanozlarımı da iri iri doğrayacağım arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ocağımızı kapatabiliriz. İsterseniz bir tepsiye alın. Rahatça, kolayca soğusun. İsterseniz bu şekilde tencerenin içinde soğutabilirsiniz. Soğuduktan sonra üzerine sarımsak ve maydanozlarımızı atacağız. Güzelce karıştıralım arkadaşlar hepsini bir. Soğumuş olan biberlerimi artık kavanozuma doldurabilirim.
Kaynattığımız için dışarıda da bırakabilirsiniz. Ama ben buzdolabında saklıyorum. Zaten dediğim gibi çok fazla yapmıyorum. Bütün biberlerimi dolduruyorum. Tencerede kalan suyunu da üzerine ilave edeceğim. Ekstra su koymaya gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapağımı güzelce kurulayacağım. Sıkı sıkı. Bismillahirrahmanirrahim. Ters çevirelim. Akıtıyor mu diye biraz bekleyelim. Daha sonra afiyetle tüketelim. Hoşça kalın.